Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Kasım ayı yan etkinliğinin birinci haftasını oynayacağız. Gördüğünüz gibi resminde Guillotine iki bin doksan dokuz var. Boso. Karışıklık robot devrimi. Destansı zorluğunu geçeceğiz. Ve alternatif hero'ları da söyleyeceğim, e, bu zorluk için. Evet. Şimdi pembe destansı zorluğuna bir girelim. Benim kullanacağım takım bu arkadaşlar. Magneto, Alev Adam ve Ikaris. Ikaris'i yol için istiyor arkadaşlar. Şöyle takımı düzenleye bastığınızda kapı türlerinde gösteriyor. Bir Ikaris'i getirmeniz gerekiyor. Bir Sersi'yi getirmeniz gerekiyor. İlk önce Ikaris'i aldım. Tabii, e, üç tane yol var toplam. Orta yol var, sol yol var, sol yol var, sağ yol var. Orta yolda, e, istediğiniz üç hero'yu getirebilirsiniz. Orada bir şey istemiyor. Sol yol için Ikaris, sağ yol için de Sersi'yi istiyor. Şöyle ön izlemede gösterelim. Evet, aynen dediğim gibi. Gördüğünüz gibi harita robotlarla dolu arkadaşlar. Robot olmayan tek bir şampiyon yok. O yüzden manyetonuz varsa beş veya altı yıldızlı fark etmez. Çok rahat geçersiniz burayı. beş yıldızlı manyetonuz varsa Dragon Man'de biraz dikkat edeceksiniz. O kadar, gerisi çok basit. Bir de gelelim Nimrod'a. Nimrod'a manyeto olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Elinizde alev adam varsa Nimrod'a alev adam getirebilirsiniz. Ondan sonra Nimrod için alternatif söylemem gerekirse kozmik alet sürücü ama zırh kırmalarla hasar veremezsiniz Nimrod'a. Onu unutmayın. Sonra bir ihtimal hayalet arkadaşlar. Ondan sonra bakalım şöyle. Belki ölümsüz halk da olur. <laughs> Çünkü karolarında hiçbir şey yok onların. Sonra e, şöyle aşağılara ineyim. Belki Gamora bile olur. O zırh kırmıyor biliyorsunuz. Zırh kırmayan kozmik hero'ları getirebilirsiniz. Bende Herkül yok. Nimrod için Herkül de getirebilirsiniz. Ondan sonra şöyle kozmikleri seçelim. Nimrod'un en iyi counterlarından biri Medusa arkadaşlar. Medusa da getirebilirsiniz. Hela bile getirebilirsiniz ama sinerji yapmanız gerekir Hela ile. Pek tavsiye etmem o yüzden. Onun dışında bu şekilde Vision Arcus getirebilirsiniz. Biliyorsunuz o da zırh parçalama atıyor. Hyperion bir ihtimal L bir ata ata döversiniz. Onun dışında gelelim boss'a. E, boss için arkadaşlar biliyorsunuz Guillotine iki bin doksan dokuz ıska geçmeyen birini getirmeniz lazım. O yüzden Alev Adam getirdim. Kozmik Hayalet Sürücü de getirebilirsiniz ama göstermem gereken bir şey var. Guillotine'in karosunda arkadaşlar zırh kırma bağışıklığı var. Bu yüzden zırh kıran biri pek etkili olmaz. Magneto da etkili olmaz zırh kıramayacağı için. Ondan e, buna alev adamı getirmeniz en doğru seçim olur bence. E, güçlendirilmiş bağışıklığı da var. Her zırh kırma atmaya çalıştığınızda da güç basacak bu yüzden. Combo artışı var, bir de combo kalkanı var. Hiçbir türlü yani <laughs> kombosunu bozamıyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu takım bence en ideal takım. Magneto ve Alev Adam. Alternatif önermemi isterseniz gene yazın yorumlar arkadaşlar. Önermeye çalışırım. Şimdi maceraya başlayalım. Bu maceraya giriş limiti yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi girin, istediğiniz gibi tamamlayın. Hiç korkunuz olmasın. Enerji de istemiyor. Tamamen serbestsiniz. Evet, Vision. Direkt zaten bunlara Magneto kullanacağım. Magneto kullanacağım için dövüşler biraz uzun sürecek tabii. Çünkü hep ağır saldırıyla oynayacağız. Ve bütün hasarımızı özel saldırılarımızla veriyoruz.
Evet, bu videoda tamamen yüzleyeceğiz burayı. Alternatif seçimlerde kullanmaya çalışırım belki bazı yerlerde. Nasılsa e, istediğimiz kadar oynayabiliriz. Şu anda en ideal takımı gösteriyorum sizlere. Vision zaten en, dövüşmesi en kolay hero'lardan biri. Süper yeteneğine dikkat edin sadece. Magneto kullansanız bile arada e, sentez basabilir. Ve bir bakmışsınız L üçünü doldurmuş. Hemen L üçümüzü atıyoruz. Ve ilk rakibimizi hallettik. Devam edelim. Sırada Sentinel var. Sentinel de zaten <laughs> direkt Magneto'nun L üçüyle tek yiyecektir. Aslında bu Ikaris yerine başka bir hero getirebilirdim orta yoldan gittiğim için ama gerçekten gerek yok. Bu ikisi yetiyor sadece. Sadece bu ikisini kullanacağım. Ama siz atıyorum bu orta yoldan giderken zorlanıyorsanız Kozmik Alet Sürücü bir Herkül alabilirsiniz. Veya Guillotine iki bin doksan dokuz için başka bir counter. Gerçi Herkül çok iyi bir counter. Guillotine iki bin doksan dokuz için. L birini atarak oynadığınız sürece. Hı, tamam. Şöyle ağır saldırıya bağlayalım. Hop. Son dakika vuracak sandım. Siperi hazırlıyordum kendime. Evet, hünerleri iyicene biriktirdikten sonra kaldı bir tane. Hemen L üçe sarılıyoruz tekrar. Vallahi canı da hiç gitmiyor ha. altmış üç bin P de amma yüksekmiş. Amma can dadanmışlar buna. Evet. Magneto çok kısa sürede hallediyor gördüğünüz gibi. Onun dışında Magneto olmayınca çok daha uzun sürebilir dövüşler. Zaten orta yolda çok fazla can takviyesi yapılmış. Ondan buraya Magneto getirseniz iyi olur. Kalkan modu açtığına bakmayın Dark Hulk'un. Otoblok yapamaz. Metal olduğu için. Iska da geçmeyiz. Ah, gücü biraz daha hızlı doldursa keşke de o zaman çok dengesiz olurdu Magneto. Bir de bu zaten sadece bu hafta için. Diğer haftalarda hepsinin robot olacağını hiç sanmıyorum.
Evet, L üçümüzü gelir gelmez atıyoruz. Kalkan modunda olsa bile hasarı azaltamıyor yetenek isabeti kaybettiği için yüksek ihtimalle. Ve halletti gördüğünüz gibi. Gelelim boss'a. Boss zırh kırma bağışı olduğu için Magneto gene halleder boss'u ama ee, şöyle diyeyim. Sürekli ağır saldırı atarak döversiniz veya düz saldırılarla döversiniz. Bir de yükselen güneş karosu var arkadaşlar. Ona yandan geliyor. Bu Ikaris'in biraz daha güçsüzleştirilmiş versiyonu. Ağır saldırı atıp oynamanız gerekir arada. Bir de kibir karosu var. on darbede bir bocalama alacağız üstümüze. O yüzden Alev Adam çok iyi bir seçimdir. Magneto da iyidir. Magneto ıska geçmez biliyorsunuz metalle dövüşürken. Evet. Alev Adam'ın dövüş öncesi yeteneğini de etkinleştirebilirsiniz. Başlayalım şimdi. Sürekli ağır saldırı atarak dövüş, dövdüğünüz sürece hiç sıkıntı olmaz. on ısı, on ısı yükünün üstünde olmalısınız ıska geçmemek için. Ayrıca Guillotine'e de dijital pelerini açtırmazsınız. Ki zaten Guillotine dijital pelerini açsa bile e, Alev Adam onu ıska geçmez on yükün üstünde olduğu sürece. Arada yükselen güneşin verdiği hiddetlerden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ıska geçmiyor. Hiçbir türlü. Şöyle attım ağır saldırıyı. Abo az daha L üçü geliyordu ha. Şöyle hazırız. Evet. L ikimizi de attık. Iska geçmiyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel hallediyor Alev Adam. Tabii bunlar altı yıldızlı olduğu için çok daha hızlı eritiyorlar. beş yıldızlarıyla, yani beş yıldızlarını getirseniz de çok fark etmez arkadaşlar. beş yıldızlarıyla da çok rahat oynarsınız. Oo, A iki mi oluştu? Peki. Şimdi tabii e, alternatif bir kadro getireceğim şimdi. Her zaman aynı kadroyu kullanmay- kullanmayacağım. Eğer elinizde Magneto ve Alev Adam yoksa diye. Başka bir kadro. Atıyorum Kozmik Alet Sürücüyü getireyim. Ondan sonra kanama ve zehir atan birini getirmenizi önermem. Çünkü hepsi robot. Hiçbir şey yapamazsınız. Mutant getirmenizi önermem. Hepsi Tekno neredeyse Dragon Man dışında. Kozmik Alet Sürücü, Herkül, Hyperion gibi hero'lar getirebilirsiniz. Belki Scarlet Witch bile getirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle mistik hero'larından da seçim yapabilirsiniz bence. Hmm, ama Guillotine iki bin doksan dokuz için ne olur ne olmaz Alev Adam'ı tutacağım elimde. Onun dışında ıska geçmeyen her türlü hero'yu getirebilirsiniz Guillotine iki bin doksan dokuz'a. Nick Fury bile olur ama Nick Fury zorlar çünkü güçlendirilmiş bağışıklığı olduğu için Guillotine iki bin doksan dokuz çok can basar. Ondan pek önermem. Thor Ragnarök'le bile almayı deneyebilirsiniz Guillotine iki bin doksan dokuzu. Evet. Şimdi e, sağ taraftan gitmeyi deneyeceğim. O yüzden e, Sersi'yi alacağım. Takıma ay bilimi seçtim. Sağ taraf Sersi'yi istiyor.
Kozmik alet sürücüyle deneyelim şimdi. Hyperion da olur, Herkül de olur. Bunlar biraz daha az canlı sanırsam. Gelen karoda da kibir var. Aynen e, boss'a gönderilen karo gibi. Kozmik alet sürücü buraya uygundur. Çünkü tetiklik açıyor biliyorsunuz. Bu sayede ıska geçmez. Böyle beşli kombonuzu yapıp tetikliği hemen açabilirsiniz. Sonra tetiklik gitmeden on kombonuza ulaşın. Bakın hiç sıkıntı olmuyor. Sonra ağır saldırınızı atıp L ikiye bağlayın böyle. Evet, zaten canın yarısından azı kaldı. Sonra kalanını ağır saldırıyla döveyim şöyle. kırk K ne ya? yirmi combo olmadan indi zaten. Kozmik alet sürücü de çok rahat götürüyor. Herkülünüz varsa onda, onda da L bir atarak e, ıska geçmezsiniz. Şöyle bakalım. Ay, alışkanlık. Sıradaki rakibimiz Ultron. Hemen tetikliği aldık. Ve Ultron'u da halletmek üzereyiz. İşlem yapma sen dostum. Şöyle ağır saldırı. Aa, kritik vurmadı. Bir ihtimal kritik vurmuyor ya. Şimdi ıska geçeceğiz. Biraz bekliyorum. Tetiklik yok üstümüzde ve kalktı. Kaçış yapmasın diye kaçtım. Ağır saldırı, bir de L bir atalım. Bitti mi? Bitti vallahi, evet. Çok rahat hallediyor. beş yıldızlı kozmik alet sürücünüz varsa da çok rahat halledersiniz. Gelelim Nimrod'a. Şimdi Nimrod'u aslında kozmik aletle alırsınız ama e, zırh kırmalardan ötürü fazla ona vuramazsınız. Çünkü biliyorsunuz Nimrod zırh kırmalarının tesirini yüzde yüz azaltıyor. Alev adam kullanacağım o yüzden. Alev adamla çok rahat alırsınız. Bocalama karosundan da çok güzel kaçıyorsunuz bu sayede. Ayrıca Nimrod'un saldırıları enerji saldırısı olduğu için arkadaşlar vursun hadi. Direkt basıyoruz üstümüze gördüğünüz gibi alev yüklerine. Evet, Nimrod'un L birinden bu şekilde kaçıyoruz. Tam ellerini bize uzattığı anda L birinden kaçış yapın. Bu sayede çok rahat kaçarsınız. L ikisini getirmeyin. L ikisinden sonra ona vuramıyorsunuz çünkü. Ayağını yere bastığı anda geri çekilin böyle. Rahatça kaçacaksınız. Ben de yeni yeni alıştım zaten. Arada, arada dayak yiyebilirim L birinden. Hadi L ikisini getirelim. L ikisinden kaçmak bir hayli daha kolay. Bekliyoruz. Allah Allah. Neden geriye çekilemiyorum? Bazen geriye çekilmiyor. Yavaş yavaş üstümüze işte böyle e, dalgalar atıyor. Kaçmak oldukça kolay onlardan. Ama sonrasında ona vuramıyoruz işte ve L ikiden sonra durdurulamaz açıyor genelde. İmha protokolünü aktifleştirirse. Çünkü her türlü geçiyor oturum o moda.
Evet, L biri duruyor. Enerji verme açıyor. Hop. Aynen böyle kaçabilirsiniz. Eh, dövüş biraz uzun sürüyor. Nimrod'un zırhı şuyu buyu falan güçlü. Ama sizi korkutmasın. Bocalama da bir yandan tetikleniyor ama alev adam kullandığımız için tabii fark etmiyoruz. Evet. Dikkatli oynadığınız sürece Nimrod'u da rahat alıyorsunuz gördüğünüz gibi hiç eşya kullanmadan. Geldik. Guillotine iki bin doksan dokuza tekrar. Dövüş öncesi yeteneğinizi aktifleştirin. Şart değil. Aktifleştirmeden de alabilirsiniz. Isım biraz düşük mü artıyor ya? Sanki ısımın artması yavaşlaş, yavaşlanmış gibi geldi bana. Yok, eskiden çok hızlı artıyordu, sonra yavaşlatmışlardı hatırlıyorum. Geçen yıl mı ne? Yoksa iki yıl önce miydi? Evet, yükselen güneş karosunu unutmayın. O karodan ötürü arada ağır saldırı atmanız gerekir. Yoksa bozma yersiniz. Geldik duvara. Ay, erken kaçtık. Şöyle devam edelim. Ha, Guillotine iki bin doksan dokuzu duvarda ağır saldırıya loop'una bağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Eyvah eyvah, bozma yiyecek miyiz? Yedik vallahi, son dakika yedik. Neyse, devam edelim. Bizi öldürmez. Vur bloğuma, vur vur. Heh. Evet, dijital pelerin açtı ama ıska geçmiyor biliyorsunuz. Şöyle yirmi yüke de çıktıkça iyice rahatlayacağız. Kendini onarmada tersini çeviririz. Ve indi. Bu kez biraz daha zorlandım. Hem de tek bir karo vardı bu kez de. <laughs> Evet, tek bir yol kaldı. Orası için de başka bir şey düşüneyim. Orada Dragon Man var, Warlock var. Başka bir hero getireyim oraya da. Şimdi e, tabii ki Guillotine iki bin doksan dokuz için Alev Adam'ı elimde tutacağım. E, ne olur ne olmaz onu çıkartmıyorum. Ondan sonra üç yıldızlılardan e, Ikaris'i getirmem lazım. Sol tarafta Ikaris istiyor çünkü. Ondan sonra Kozmik Hayalet Sürücü yerine Hayalet getirebilirsiniz mesela. Kaptan Marvel getirebilirsiniz, Herkül getirebilirsiniz dediğim gibi. Ee, farklılık olsun diye Scarlet Witch mi getirsem? Eğlence olsun diye. Bir Mystic Hero getirelim. Nasıl istediğiniz hero'yu istediğiniz zaman girebilirsiniz buraya. Bakalım Ultron, Warlock. Pekala, hadi başlayalım.
Karos'unda yükselen güneş var gene. Bu demektir ki arada ağır saldırı atmamız lazım. Scarlet Witch'le zaten yapıyoruz. Üstümüze aldığımız hiddetler de ne güzel arttırır bizim hasarımızı ha. L iki atarken, L üç atarken falan. Ah, bitirici yaptım ama neyse ki vuruşu özel saldırıya çevirdi. Şunu zırhlanmalarını da çalalım. Ay, siper yapamadık. Hemen bir L iki. Oo, ne güzel hasar veriyor değil mi? Şimdi benim tabii ağır saldırı atmam lazım. Attık, tamamdır. Kaçış yapacak. A yapmadı. Bazen yapmıyor. Şimdi bir L iki. Onun takviyelerini iptal ettikçe güç de basıyorum. Mistik ustadım sayesinde. Engellenemezi çalıyoruz. Hemen L bir attı. Engellenemezimiz son dakika gitti. Neyse ki blokladık onu ve hallettik. Yola devam edelim. Dragon Man. Buna Scarlet Witch de kullanabilirim. Alev Adam da kullanabilirim. Scarlet kullanalım. Hop. Zaten gücünü güç yani etkisiz bırakıyoruz bunu. Sersemletince <laughs> Scarlet Witch ekstradan etkisiz bırakıyor gibi olacak. Evet. Şimdi bir ağır atmam lazım. Aynen. Bir L bir alalım. Bakalım. Hiddet çaldık. Güzel. Şimdi bazı hiddetler bize ait. Ondan bozma açmaz. Güzel. Ah, bu hiddet tesiri azaltıyor ya. Keşke almasaydık üstümüze. Neyse, sıkıntı yok. Gene güzel vuruyor. Evet. Hemen L ikimi attım. Amma uzun sürüyor bunun zayıflatıcısı da ha. Neyse, yine de indiriyor gördüğünüz gibi. Canımızı da doldurduk biraz. Sanırım. Scarlet Witch can doldurmuyor ki ya, nasıl doldurabiliriz? Geldik Warlock'a. Warlock için de çok iyi seçimdir Scarlet Witch çünkü biliyorsunuz onda zırhlanması var. Sürekli bozarız siper yaparak onu. Böylece rahatça kritiklerimizi vururuz. Siper ağır saldırı atmayı hiç unutmayın. Çok lazım.
Bu arada özel saldırısını da siper yapabilirsiniz arkadaşlar. Arada yapın. Şimdi bir ağır saldırı atalım da. Heh, amma birikmiş. Şöyle bakalım nasıl hasar verecek. Dönmesin. Zırhlanması. O son dakika vallahi dönmeden attık. Buna L üç daha çok yakışır ama. Ay erken kaçtık. Sıkıntı yok. Ağır saldırı. Ah. Yakalandık. Hadi bir L üç alalım. Üstümüzde çok fazla yük yoktu. Hatta neredeyse hiç yük yoktu. O yüzden bozma hasarımız da fazla olmayacak. Ay yanlışlıkla L bire bastım. Sıkıntı yok. Evet, Warlock'u da aldık. Evet, burayı götürdü gördüğünüz gibi Scarlet Witch'te. Doom falan da götürür burayı. Herhangi bir Mystic Heroes da getirebilirsiniz. Tabii üstün simbiyot pek önermem. Evet, geldik gene Guillotine iki bin doksan dokuza alev adamımızı kullanacağız. Ay, bunda hangi karo geliyordu? Gene kibir, tamam. Alev adam kullandığımız için sıkıntı yok. Şu an on yükün üstüne çıkalım. Hah, çıktık, tamam. Unutmayın, ıska geçmemek için on ısı yükünün üstünde olmalısınız. Bocalama sizi korkutmasın. Alev adam kullandığınız zaman sıkıntı yok. Şöyle güzel. Oh, aldık bocalama üstümüze ama zerre ıskalamaz zaten o. Ah, hah, güzel, sekiz yük varken aldık özel saldırıyı. Nova alevleri de valla ne güzel vuruyorlar. Tabi üstümüzde hiç ısı yükü yok. Ondan çok fazla hasar veremiyoruz. Hah, bir tane aldık. Ah, hep yakalanıyorum onun ikinci vuruşuna. Kaçacağım zaman yani.
Evet ve indirdik tekrar gördüğünüz gibi. Ve destansı pembe zorluğu, yani efsanevi zorluğu yüzlemiş olduk. Bakalım ödüllerimiz nelermiş. Hiç bakmadım bunun ödüllerine ha. Ama e, ortalama bir şey veriyordu yani öyle çok güzel bir şey yoktu sanırsam. Evet. Bu yüzde ikilik mi? Pembe, evet ikilik tabii ki yani. Her hafta bu ödüllerden alacağız arkadaşlar. Şu anda en çok T beş lazım bana valla. E, altı yıldızlı parçası zaten alıyoruz. Evet, maceralara geri dönelim. Size önerdiğim kadroları kullanırsanız arkadaşlar bu macerayı çok rahat geçersiniz. Her haftasını en azından bu haftada e, hangi hero'ların olduğunu görüp en iyi antileri sö- söyledik. Sonraki haftalarda da başka antiler söyleyeceğiz. Bakalım şöyle özel görevlerde de. Özel görevlerde arkadaşlar her zorlukta e, çeşitli görevler var. Mesela dört çeşit karışıklık, karışıklık ilave maceralarının tümünü efsanevi zorluk seviyesinde tamamla diyor. Hepsini tamamlayınca bin altı yıldızlı parça, bin mitolojik kristal parçası ve beş tane de yüzde ikilik kristal verecek. Aynı şekilde diğer zorluklarda da ödüller var. beş yıldızlı uyandırma cevheri kristali falan destansıyı tamamlayınca. Destansıyı da, yani diğer zorlukları da tamamlayacağım arkadaşlar. Sırf şu. Nerede o? Dünyanın sonu kristali parçası için ki ondan Herkül çıkma ihtimali var. Gerçi ben Herkül katiyen bulamam ama belki siz bulursunuz. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Yan maceralarının ilk haftası ile ilgili sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.